Umut T V adına herkese merhaba. Bugün on beş Eylül Perşembe günü günün haberleriyle karşınızdayız. Anadolu hapishanelerinde adil yargılanmak için ve hasta tutsakların serbest bırakılması talebiyle ölüm orucu direnişi devam ediyor. Öğretmen Sibel Balaç iki yüz yetmiş bir gündür, devrimci tutsak İleri Kızılaltun ise otuz iki gündür ölüm orucunda direniyorlar. Sibel Balaç'ın durumu gittikçe kötüleşiyor. Avukatlarının talebi üzerine Dışkapı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Orada tam bir haftadır tutuluyor. Çok kötü koşullarda tutuluyor ve hastane koşulları Sibel Balaç'ın ömründen ömür çalıyor. Sibel Balaç derhal Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmeli ve savcılıktan kendisi hakkında infaz erteleme kararı çıkmalıdır. Sibel Balaç derhal tahliye edilmelidir. Dev gençli Emir Karakum yüz iki gündür Bafra T Tipi Hapishanesi'nde açlık grevinde direniyor. Talebi sevk edilmek ve işkenceci gardiyanların, jandarmanın cezalandırılması. Emir Karakum'un annesi Gerçek Haber Ajansı'na verdiği röportajda Emir Karakum'a B bir vitaminin verilmediğini açıkladı. Ayrıca Emir Karakum açlık grevinin sekseninci gününde işkence görmüş, gardiyanlar tarafından yerlerde sürüklenmiştir. Emir Karakum'a yönelik yapılan işkenceler derhal son bulmalı, talepleri kabul edilmelidir. Kadıköy Belediyesi'nde çalışan iki bin üç yüz işçi iki aydır süren T İ S görüşmelerinde anlaşma sağlanmaması üzerine yarın belediyede grev ilanını astı. Yıllık enflasyon yüzde yüzü geçmesine rağmen Kadıköy işçileri geçen yıl verilen yüzde dokuz zamla yaşamaya çalışıyorlar. Mersin'de belediye işçilerine operasyon yapıldı. on kişi gözaltına alındı. Mersin'de M H P milletvekili Olcay Kızılaltun'un hedef göstermesi ardından belediyede çalışan on kişi hakkında Mersin Cumhuriyet Başsavcılık tarafından sanal medya hesaplarında örgüt propagandası yaptıkları iddiasıyla gözaltı kararı çıkartıldı. Musa Anter'in yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Diyarbakır'da katledilmesine dair açılan ve JITEM ana davası ile bin dokuz yüz doksan üç yılında Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım tarafından öldürülen Ayten Öztürk davasıyla birleştirilen davanın karar duruşmasında mahkeme heyeti duruşmayı yirmi bir Eylül'e erteledi. Davanın zaman aşımının süresi ise yirmi Eylül'de doluyor. Avrupa ve dünya haberleriyle devam edelim. Haiti'de akaryakıt zamlarına ve çete şiddetine yönelik protestolar devam ediyor. Artan çete şiddeti nedeniyle haber takibi yapan iki gazetecinin vurularak katledildiği ve bedenlerinin de ateşe verildiği öğrenildi.
Almanya haberleriyle devam edelim. Almanya'nın Ukrayna'ya ağır silah yardımı yapması için Başbakan Olaf Scholz'a baskılar arttı. Ana muhalefet C D U'nun yanı sıra hükümet ortakları F D P ile Yeşiller de daha fazla zaman kaybetmeden Ukrayna'ya Alman tanklarının gönderilmesini istedi. Geçen hafta Kiev'e giderek resmi temaslarda bulunan Federal Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, Ukrayna'da çok hassas bir dönem olduğunu, yapılan silah yardımlarıyla Ukrayna'da insanların yaşamının kurtarıldığını ve özgürlüklerinin sağlandığını söyledi. Nazi öncüsünde savaşan Ukrayna ordusu o halklara, hele ki o bölgelerde yaşayan Rus halkına nasıl bir özgürlük sağlayabilir merak ediyoruz. Dışişleri Bakanı doğrudan ve çok açıktan Nazileri silahlandırma çağrısında bulunuyor. N S U destek soruşturmasında şüpheli sayısı dörde düştü. Nasyonal Sosyalist Yeraltı Terör Örgütü'ne destek verdikleri şüphesiyle haklarında soruşturma yürütülen dokuz kişiden beşi hakkında takipsizlik kararı verildi. Almanya'da iki bin iki bin yedi yılları arasında dokuzu Türk, biri Yunanlı olmak üzere on kişiyi öldüren, iki bombalı saldırı düzenleyen ve çok sayıda banka soygunu gerçekleştiren faşist N S U örgütünün üyelerinin varlığı dört Kasım iki bin on birde tesadüfen ortaya çıkmıştı. Grubun iki üyesi polis takibi sırasında şüpheli bir şekilde intihar etmişti. Bilinen tek üyesi olan Beate Zschäpe ise tutuklanmıştı. Örgütün aynı zamanda Anayasa Koruma Örgütü ile olan ilişkileri ortaya çıkınca davaya yüz yıl dokunulmazlık kararı getirilmişti. Şimdi de Federal Başsavcılık polis takibi altında olan dokuz kişiden beşi için kavuşturmaya gerek olmadığı sonucuna vardı. Neden ve hangi gerekçelerle böyle bir sonuca vardı ise bilinmiyor. Başka bir Almanya Anayasa Koruma Örgütü skandalıyla devam edelim isterseniz. Gruppe S adlı faşist terör örgütünde Alman ajanı çıktı. Bilinen toplam on üç kişiden oluşan camilere ve siyasilere yönelik terör eylemleri düzenleyerek iktidarı ele geçirmeye çalışan faşist Nazi örgütü Gruppe S'nin kurucularından Thorsten K isimli kişi Almanya Anayasa Koruma Örgütü'nün ajanı olduğu ortaya çıktı. Örgütün kuruluş toplantısı olmak üzere birçok toplantısına katılan Thorsten K, örgütün hemen hemen her eyleminde yer almıştır. Evet, yanlış duymadınız. Anayasa Koruma Örgütü'nde ajan olan bir kişi aynı zamanda Nazi örgütünde üye. Aynı Anayasa Koruma Örgütü devrimciler, antifaşistler hakkında bilgiler topluyor, belgeler hazırlıyor ve bu belgeler de mahkemelerde devrimcilere karşı delil olarak kullanılıyor. Ayrıca dikkat çeken olay ise bu örgütün üyelerinden birisinin yargılama sürecinde hapishaneden serbest bırakıldığı, yani tutuksuz yargılandığı, bir diğerinin ise hiç tutuklanmadığıdır. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda tutuklanan Özgül Emre, İhsan Civelek ve Serkan Küpeli cenaze törenlerine katılıp tabut taşıdıkları için, Irkçılığa karşı konserler düzenleyip bu konserlerde konuşma yapıp, konuş, konuşma yapıp şarkı söyledikleri için, yaz tatil kamplarına katıldıkları için, nişanlara katılıp yüzük taktıkları için, çocuklara masal okudukları için tutuklu yargılanıyorlar. Ama camilere ve siyasilere yönelik eylem yapmak üzereyken yakalanan, yakalanan Naziler tutuksuz yargılanıyor veya hiç cezalandırılmıyor. Ve bu bir ilk değil. Bir önceki programımızda Franco Albrecht örneğini vermiştik. Bir Nazi üst teğmeni Suriye mülteci kimliğiyle Almanlara yönelik bir suikast düzenlemek isterken eylem yapma hazırlığında Viyana'da dolu bir tabancayla yakalanıyor. iki bin on yedide yakalanıyor ve iki bin yirmi ikiye kadar tutuksuz yargılanıyor. Merak ediyoruz, soruyoruz. Özgül Emre, İhsan Cebilik ve Serkan Küpeli ne üzerlerinde ne de evlerinde herhangi bir silahla yakalanmadılar. Bir silahlı eylem yapma hazırlığında yakalanmadılar. Kimlikleri, kim oldukları, ne yaptıkları, yerleri, yurtları belli olan insanlar. Peki bu devrimciler neden tutuklu yargılanıyor ama eylem hazırlığında yakalanan Naziler tutuksuz yargılanıyor? Çok merak ediyoruz. Bu konu kesinlikle milletvekilleri tarafından da soru önergesi olarak sunulması gerekir. Ortada ciddi bir hukuksuzluk, adaletsizlik ve eşitsizlik var. Ortada bir devrimci düşmanlığı var. Ortada sosyalizmden, devrimden büyük bir korku var. Bugünlük programımızı burada sonlandırmak istiyoruz. Yarın tekrar haberlerle karşınızda olma dileğiyle hoşça kalın. Umut T V izleyelim, izlettirelim.